Sevgili izleyicilerimiz, Gänserndorf Mevlana Camii'ndeyiz. Her yıl olduğu gibi Gänserndorf Mevlana Camii yine cami yararına muhteşem bir kermes etkinliği yapıyor. Yanımızda başkanımız Şakir abim var. Şakir abicim, hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Alnımızın akıyla güzel bir kermesi daha yerine getirdik.
İnşallah.
Neler söyleyeceksin abi gelenlere, emeği geçenlere?
İnşallah. Şimdi Kanal yedi adına Ahmet Serttaş ve ekibine her hoş geldin diyorum. Allah razı olsun. Geldiniz, şeref verdiniz. iki bin birden beri her sene olmak şartıyla iki sefer ilkbahar, sonbahar, sonbahar kermesimiz devam ediyorum. Çok tatlı bir kermesimiz var elhamdülillah. Cemaatimize derman falan yetmez. Bak samimiyetimle söylerim, o da tatlı cemaatimiz var. Tek işaretle her şeyi bitiriyorlar. Şimdi ben yapmam yok. Elhamdülillah. Allah hepsinden razı olsun. Sizlere de teşekkür ediyorum yani. Ayrıyetimizi burada mutlu ettiğiniz için.
Var mı Türkiye selamları Şakir abi?
Türkiye'de çok e, sevdiğim kardeşlerim, abilerim, amcalarım. Bütün eş dostu hepsine selam söylüyorum inşallah. Allah'a emanet olsunlar diyorum.
İçimde bir kaygım vardır, okumadım duygum vardır. Hocamıza saygım vardır. Çok değerli Kanal yedi, kermesimize hoş geldiniz.
Mevlana Camimize geldiğiniz için size teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Buradan Konya'daki çocuklarıma hepsine selam söylerim. Gözlerinden öperim. Torunlarıma, oğlum Beytullah'a, kızlarıma, anneme, babama, kardeşlerimi. Beni sevenin herkese selam söylüyorum buradan.
Buradan Türkiye'ye kucak dolusu selamlar. Kardeşlerime, bütün akrabalarımın ellerinden, büyüklerin, küçüklerin gözlerinden hasretle öperim.
Kanal yediye teşekkür ederiz. Ben Konya'dan anneme, babama, kardeşlerime, gelinlerime, canım gelinime, torunlarıma, yeğenlerime, eltime, çelebime, hepine büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Ee, buradan Mevlana Camisi'nden Türkiye'deki aileme, akrabalarıma, e, Mannersdorf'ta, Gänserndorf'ta, Anger'de kim varsa herkese bol bol selam.
Üstümüze kol gerdiniz, Viyana'ya şan verdiniz. Burayı nasıl buldunuz? Çok değerli Kanal yedi, Gänserndorf'a hoş geldiniz.
Evet, öncelikle ben İbrahim Yazıcı, Rıdvan Camii Başkanıyım. Biz Rıdvan olarak, yönetim olarak e, evet Gänserndorf Camii'mize bir ziyaret etmeye geldik. Tabii ki hayır çarşısı. Onun için inşallah böyle yerlere ge- geliyoruz. Ve sizin de böyle geldiğinizden dolayı, çektiğinizden dolayı size de teşekkür ediyorum.
Hem ağlayıp hem güldünüz, gözlerden yaşı sildiniz. İşsizlere iş verdiniz. Çok değerli Kanal yedi, Gänserndorf'a hoş geldiniz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah Gänserndorf'umuzun e, kermesini yaptık. E, güzel oldu. Bütün kardeşlerimiz teşrif ettiler. Onlar bizi memnun ettiler. E, katılan kardeşlerimizden Allah razı olsun. E, hepsinin dünya ahiret muratlarını ihsan eylesin. E, yar ve yardımcıları olsun. Bu camiler elhamdülillah bizlerin geleceğidir. E, onun için bir bu dışarıda olan kardeşlerimiz, Avrupa'da olan kardeşlerimiz cami merkezli yaşarlarsa çok güzel olur inşallah. Başta e, hem kazançlarımız böyle güzel kutsal yerlere, Kabe'nin bir şubesi olan e, camilerimize gelmiş olur. Hem de çocuklarımız burada aynen Türkiye'deki havayı almış olurlar. Onun için yani yediğimiz e, elhamdülillah helal olur. Sevdiklerimiz olur. Künü ma'a sadikin diyor Cenab-ı Hak. İyilerle beraber olunuz diyor. Cenab-ı Hak elhamdülillah sevdiği kullarını camiye hizmet ettirirmiş. Camilerde bulundururmuş. Onun için bak şurada ne güzel elhamdülillah e, yaşlılarımız, orta yaşlarımız, genç kızlarımız, bayanlarımız elhamdülillah büyük hizmet ediyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız geldiğiniz için memnun ettiniz. Allah dünya ahiret muratlarınızı hasıl eylesin. Ben Gänserndorf İmamı Davut Öz.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.